Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, kupamı sekiz bin yapacağım bu videoda. Başlayalım hızlıca. Öbür bölümde Knockout oynamıştık hatırlıyorsanız. Şimdi de arkadaşlar ne oynayacağız? Hesaplaşma oynayacağım. Tek oynayalım. Tamam. Dedi bugün kupamı sekiz bin yapmayı düşünüyorum. Tek videoda sekiz bin yapacağım ki kupamı sekiz bin yapmayı düşünüyorum. Şimdi rakiplerimiz güzel. Çok güzel rakiplerimiz geldi.
Sloppy delights are gonna right.
Bunları bir alalım hızlıca. Tamam. Onu sonra öldürelim. Buradaki yükleri alalım arkadaşlar. Aldım bu yükü. Burada da var. Aldım bu arkadaşı. Tamam, güzel. Bunları da alalım. Burada bana bir şey atıyor. Ona dikkat etmem lazım arkadaşlar. Burada gel buraya. Tamam, gel gel. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kupamı sekiz bin yapacağım. Yani bırakmayacağım Brawl Stars'ı. Çok Brawl Stars videosu çekeceğim.
Close enough.
Kaçma. Bu kaçıyor ya. Neyse şu yükü alalım. Şurada bir yük var. Şu yükü alalım. Bari. Bunu.
Nothing little mud couldn't fix.
Aga be, değecekti. Canını biraz götürdüm. Biraz daha götüreceğim yanına gidip. Bir şur şurada bunu bir sıkıştıralım. Ölmek üzere öldü, tamam. Hadi.
Had your fun, now it's my.
Ama nasıl öldü? Öldü. Güzel. Çünkü niye şeyler atmadım? Zehirli, zehirleri atmadım. Çünkü zehirleri atınca adam gitmiyor. Yani süresi doluyor. O yüzden zemin, o yüzden benden uzak kaldırdım. Evet, kupamız yedi bin dokuz yüz altmış altı. Devam edelim biz. Sonra başka karaktere geçeriz. Evet, oyunumuz yükleniyor. Bir başka karakter seçeceğim bundan sonra. Evet, rakiplerimiz güzel.
Pain dealer, soul stealer.
Sıkıntı yok, yeneriz. Tamam, şunu bir alalım. Ama orada bir El Primo var. Sustururuz. Böyle yukarıdan zehirler atalım ki bize gelmesin. Bize doğru gelecek mi? Biraz bu canını götüreyim bunun. Bu zaten ölecek. Sen bir uzaklaş. Ya da yanıma gel ya.
Abi öldüremedim ya.
Slimy snails and lizard tails.
Ölüyor mu, ölecek? Hadi. İşte bu.
Another dream crushed.
Şu adamın yükünü alalım da çalmasınlar. Şimdi önümde iki tane yük var. Onları da alacağım. Şunları alalım. Şunu da alalım. Tamam. Üç yükümüz var. Güzel. Burada bir arkadaşımız var.
Nothing little mud couldn't fix.
Dur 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 abi yapma. Onlar bir savaşsın. Ben de ben de onların kafalarını karıştırayım. Öldük ya. Neyse. Altı kupa geldi. Bir şey olmaz.
Hearing people's fears is music to my ears.
Kaybederiz, kaybedebilir, kaybedebiliriz. Kayb Neyse. Kaybedebiliriz, kaybetmeyeliz. Yetmeyeliz. Şimdi ne seçelim buradan? Ee, bence ben buradan güzel bir karakter seçmeyi düşünüyorum. Bence buradan en güzel karakter bana göre. Burada Piper'ı seçmek istiyorum.
This ain't my first rodeo.
Bakalım Piper'la ne yapabileceğiz? İnşallah kazanırız. Bakalım kazanabilecek miyiz yoksa kaybedeceğiz. Neyse başlayalım. Ee, Brock var. Güzel takım.
I'm sugar and spice.
Ben biraz saklanma oynayacağım. Bu arada uzaktan vurunca çok vuruyor. Ben böyle uzaktan vuruyorum. Yakında vurursanız böyle çok az vuruyor. Ve uzaktan vurursanız çok vuruyor. Onu söylüyorum ben. Bu arada bombalar düşüyor. Şunu vurarsam güzel olacak. O vuruyordum. Sen beni öldürer misin? Gel buraya. Gel buraya gel. Ölmeyeceğim gel. Canımı götürdü. Tamam güzel. İki olsun. Böyle adamlara bulaşmayacağım çünkü direkt ölece ölebilirim. Bitti zaten. Evet bu maçımızı da aldık. Devam edelim. dört yüz G P geldi.
Come get it.
Güzel. Bayağı bir kupaya gidiyoruz. Şu an arkadaşlar bayağı bir kupa. sekiz bine yaklaşıyorum. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben bu karakteri on rütbe yapmayı düşünüyorum. İlk önce bunu on rütbe yapalım. Ondan sonra başka bir karakter savaşçıya geçelim. Çünkü ben yüksek rütbelerle oynadığımda oynayamıyorum. Çünkü bu karakterle oynayabilecek miyim bakalım. İki maçımız var. İki maçımızı alırsak yani alırız, alırız yani. Oo, takıma bak. Sıkıntı bu olmadı işte.
Come get it.
Ben buradan kaçmak istiyorum. Kaçacağım ben.
Bana bulaşma. Ya çok sıkıntı ya. Neyse ben kaçayım. Ben bunlara bulaşmayacağım. Bak bombalar bana doğru geliyor ya. Ya nasıl vurmadı? Olsun artık. Tamam aldık. Şu an orada Barley mi var? Bibi var evet. Bibi Bibi. Aa yanımdan geçti.
I'm a cool cat.
Stresten alamıyorum ikisini de. Çok keskin nişancı kadar değilim. Kusura bakmayın. Aldım. İşte bu.
Oh, too bad.
Oo çok güzel. O bana gelme buraya. Sıkıntı gelirse ya. Şu yükü alalım. Aldık. Dört yükümüz var. Güzel. Şu kaçıyor. Bunu bir tuttursam çok güzel olacak. Aha. Aha yandık. Yandık. Ay gelme bana, gelme gelme. Bana doğru gelecek şimdi bu ya. Neyse bu. Aha beni sıkıştırdı. E beni bir peşimi bırak. Evet evet evet. Beni peşimi bırakmayacak ki. Hadi. Tamam. İkimiz öldük. Kim kazandı? Ha yenmişiz. E, ikinci. Kim yendi? Neyse. Ha biz ikinciymişiz. O kazandı. Ya of ya. Neyse ben başka karaktere geçeceğim. Bakın. Ben baz almayacağım çünkü rütbesi çok yüksek. Ne alsak? Rütbesi düşük karakter alırsam güzel olacak çünkü burada rütbeli karakter yok, anladın mı? Şimdi arkadaşlar bakıyorum böyle. Ee, ben buradan gaz alacağım. Gaz alalım. Bir kupamı bir sekiz bin yapalım. Evet yükleniyor. Yüklendi. Karşı takımda Griff var, Tick var. Oo tamam.
Is that Spike?
Şöyle uzaktan vursam güzel olacak. Tamam aldım. Şu an oha iki tane yük var önümde. Çok iyi çok iyi. Bunları da alalım. Evet aldım bunları da. Bir tane daha var, onu da uzaktan alacağım. Uzaktan olmuyor. Şöyle şöyle. Şöyle vuruyor. Şurada bir tane daha. Şurada bir tane daha var. Bunu vursam çok güzel olacak. Evet vurdum. Kaçtı ama.
Kaçıyor bu. Gücü bastım gücümü. Şu an beni öldüremez çünkü mavi katlı gücüm var. Kaçma.
You scared me.
Aldım. Güzel. Evet, yendik maçı. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Başarı o şey de aldı. Görev de tamamladık.
Is that Spike?
Güzel. Ve sekiz bin kupa oluyorum. Bravo. Bravo. Gerçekten bravo. sekiz bin oldum. sekiz bin. Sonunda sekiz bin olduk. Hepinizle çok kupa kastım. Buralara çok geldim. Yemin ederim çok geldim buralara ve sonunda sekiz bin oldum. Bu arada bunu Spike'ı da açmama az kaldı. bin krediye yakın az kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.